Her günkü gibi yine enerjik dolu bir güne başlamıştım. Etrafıma bakıyordum ve neler olup bittiğini merak ediyordum. Ve karnım da zil zurna açtı. Ve nineye, yani sahibime bana yemek vermesi için uyardım. Fakat vermedi. Bu bir gariplik vardı. Beni ne kadar pençeliyorsam bana mısın demiyordu. Çünkü o gerçekten bugün farklıydı. Sanki bir şey yapmışım. Onu itekledim ve bayılmıştı. Uyandırmak için birkaç tane pati vurdum. Uyanmadı. Sonra en iyi filmimi izlemeye gittim. Ve açtım. Ve son sesi getirdim arkadaşlar. Son sesi getirdim. Yüksek sesle, son sesle en sevdiğim bölümü izliyordum. Ve çok kötü görünüyordu uzakta ve yakından izlemeye başladım ve sonra da bir şey fark ettim. Bunu sahibime gösterirsem kedilere daha iyi davranabilirmiş diye bir fikir geldi aklıma. Nereden geldiyse bilmiyorum. Ve izlemeye o da aniden kalktı ve tavayı kafama yapıştırdı. Evet arkadaşlar. Ve sonradan bir kedi daha getirdiğini gördüm ve bu gerçekten beni üzdü. Onca fare yakalamama rağmen o beni artık eskisi gibi iyi görmüyordu. Ve o yeni gelen kedi her şeyi yıkıyordu. Her şeyi kırıyordu. Ve bunu en kötüsü benim suçuma atıyordu. Bu yapılan iftiraları artık kaldıramıyordum. Ve yavaş yavaş evin çıkışına gittim. Orayı terk etmek zorundayım.
Bir şey demedim.